Bizim Ermenistan-Türkiye ilişkileri noktasında atılan bu adımda özellikle yani Azerbaycan'ı sıkıntıya düşürecek bir adımı asla atmayız. Kaldı ki zaten bu metnin içinde de buna yönelik değil, bölgeye yönelik ifadeler var. Ve bizim dün Moldova'daki, evvelsi gün Moldova'daki tabii gelişme aslında bizi biraz rahatsız etti. Çok daha olumlu bir adım atılabilirdi. Yani Azerbaycan-Ermenistan arasında atılacak olumlu bir adım bu sürece çok daha olumlu katkıda bulunurdu. Azerbaycan'da işgal altındaki topraklarıyla ilgili olarak Ermenistan'dan talepleri var ki bunu dünya zaten kabul ediyor. O toprakların işgal altında olduğunu kabul ediyor. Bu noktada biz soydaşlarımızın bir haksızlığa uğramasına da asla evet diyemeyiz.
Sınır kapısının açılması Yukarı Karabağ'la birebir paralel bir süreçtir diyebilir miyiz efendim?
Kararlıyız. Bir yerde diyebiliriz. Diasporanın baskısından kurtulmuş olsalar ben inanıyorum ki bu süreci rahatlatacaktır.